Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde günlük hayattan bazı problemleri ele alacağız ve bu problemlerin çözümünde nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl çözmemiz lazım, bunlar üzerinde durup sizlere anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ilk e, problemimiz şöyle. Emine Hanım iki yüz lirası ile pazara gidiyor. Emine Hanım'ın iki yüz lirası var. E, kilosu dört liradan üç kilogram şeftali alıyor. bir kilogramı dört lira ise üç kilogramı on iki kilo, on iki T L'sini şeftaliye veriyor. Şu an zaten bu fiyatlar mümkün değil de demek ki herhalde bir yedi sekiz sene önce gitmiş pazara. Şu anki soru bu mümkün değil arkadaşlar. <laughs> Evet. Kilosu dört liradan yedi, yedi kilogram pirinç alıyor. bir kilosu dört lira ise yedi kilosu yirmi sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz T L de pirince verir. Pirince verir. Kilosu altı liradan iki kilogram kiraz alıyor. altı kere iki on iki T L'sini de arkadaşlar kiraza veriyor. Şimdi ne diyor? Kalan parasının, önce kalan parasını bulmamız lazım. Şimdi bu e, toplam ne kadar harcamış onu bulalım. sekiz, iki daha on, iki daha on iki. on ikinin ikisi elde var. bir. bir, iki daha üç, bir daha dört, bir elde beş. Tam elli iki lirasını harcamış arkadaşlar. iki yüz lirası vardı. elli iki lirasını bunlara verirse geriye sıfırdan iki çıkmaz. Bu onluk aldık. Buraya gittik yine yok. En e, yüzler basamağına gittik. Yüzler basamağından bir onluk aldık. Buraya verdik on. ondan bir, on, bir onluk aldık. Burası on. ondan iki çıktı sekiz. Burada ne kaldı? dokuz kaldı. ondu dokuza düştü bir onluğunu aldığımız için. dokuzdan beş çıktı dört. Buraya arkadaşlar bir kalır. Yani yüz kırk sekiz lirası kalmış. yüz kırk sekiz T L'si kalıyor. E, bu yüz kırk sekiz T L'si ile dört tane etek alıyor. dört, yani yüz kırk sekiz lirayı dört tane eteğe veriyor arkadaşlar. dört tane etek alıyor. Buna göre eteklerin tanesi kaç liradır? Ne yapacağız arkadaşlar? dört tanesi yüz kırk sekiz lira ise bir tanesi yüz kırk sekizi dörde böleceğiz. on dördün içinde dört, üç defa. üç kere dört, on iki. dörtten iki çıktı iki. sıfır. sekiz aşağı indirdik. ikinin içinde dört yok. sekiz aşağı indirdik yirmi sekiz. yirmi sekiz içinde dört, yedi defa. dört kere yedi, yirmi sekiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Demek ki bir tane eteğin parası, aldığı eteklerin tanesi kaç liradır? Bir tane eteğin parası arkadaşlar ee, bu şekildeymiş. Evet. O, yani bir, bir etek bu kadar yapıyormuş. otuz yedi T L, otuz yedi T L'ye bir etek alınabiliyormuş demek ki o zamanlar. Şu an döverler yani sizi. <laughs> Herhalde üç yüz yetmişten de fazladır değil mi şu an? on katına çıkmış. Evet, tehlikeli. Ee, maddi durumlar problem arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, yukarıda bir problemin çözümü verilmiştir. Bu çözüm aşağıdaki problemlerden hangilerine ait olabilir? Evet, altmıştan on altı çıktı. kırk dört, kırk dördü dörde bölmüşüz. Ha, demek bakalım Ali'nin altmış lirası vardır. Tamam. on altı lirasıyla bir defter alıyor. Evet, altmıştan on altı çıktı. kırk dört lirası kalıyor. Kalan parasıyla dört adet kalem aldığına göre kalemin tanesi kaç liradır? Evet, çok güzel. kırk dört lirası kalmış. E, tam dört tane kalem aldıysa kalemin bir tanesi, kalemin tanesi nedir? kırk dördü dörde bölersek on bir olur. Doğru. Birinci problemin çözümü olabilir. Aşağıdaki problemlerden hangisine ait olabilir diyor ya, bunun olabilir. Geçelim şimdi ikinci problemimize. Yaşları toplam altmış olan beş kişiden dördünün yaşı birbirine eşittir. Farklı yaşta olan on altı yaşında olduğuna göre diğerlerinin yaşı kaçtır? E şimdi yaşları toplamı altmışmış beş kişinin. Bir tanesi on altıymış. Diğer dördünün yaşı aynıymış. altmıştan on altı çıktı. kırk dört. E diğer dört kişinin yaşları toplamı kırk dört ise ve yaşları da aynıysa kırk dördü dörde böldüğümüzde on bir olur. Demek ki yaşları aynı olan kişilerin yaşı on birmiş. O yüzden bu, e, diğerlerinin yaşı kaçtır? Yani diğerlerinin her bir yaşları eşit olan kişilerin her biri, her biri on bir yaşındadır. Yani bu şekilde de olabilir. İkinci problemin çözümü de olabilir. Gayet güzel. Bakın bir çözüm birden fazla probleme karşılık gelebiliyor. Buna bakalım. Bir at altmış kilometre uzunluğundaki yolun on altı kilometresini gitmiştir. altmıştan on altı çıktı. kırk dört kilometre yolu kaldı. Geri kalan yolu sabit hızla dört saatte gittiğine göre atın saatteki hızı kaç kilometredir? Yani kırk dört kilometreyi toplamda dört saatte gittiyse bir saatte ne kadarını gider? kırk dördü dörde bölersek on bir kilometre gider. Bakın bu da oldu. Üçüncü problemin çözümü de olabilir. Yani önce altmış kilometre on altı kilometresini gidiyor. Geriye ona kırk dört kilometresi kalıyor. kırk dört kilometreyi de sabit hızlarla gidiyor. dört saatte tamamlıyorsa demek ki bir saatte on bir kilometresini gidiyor demektir. Üçüncü, üçüncü problemin çözümü de olabilir. Dördüncü probleme bakalım. Bir duvarı bir usta altmış günde örüyor. on altı gün çalıştıktan sonra altmış günde tamamını altmış günde örüyormuş. on altı gün çalıştıktan sonra geriye kırk dört gün daha çalışması gerekir. Eş verimli üç usta daha çalışmaya başlıyor. Kalan iş kaç günde biter? Zaten bu işi yapan bir usta vardı. üç usta daha geldi yardıma. Adamı acı, acıdılar. altmış gün sen burada çalışma dediler. üç usta vardı. Bir usta daha geldi. dört usta.
Şimdi dört usta kırk dört günlük bir işi bir, gün, bir usta olsaydı kırk dört günde bitirecekti değil mi? Bakın bir geriye kalan işi aynı hızda çalışan bir usta olsaydı kırk dört günde bitirecekti. üç tane daha usta aynı hızda çalışan üç tane usta daha, yani kendini klonladı yani adam, o şekilde düşünebilirsiniz. üç tane daha yardıma geldi. üç, bir daha dört. dört tane usta kaç günde bitirir? kırk dördü dörde böldüğümüzde on bir günde bitirir. Yani bir usta kırk dört günde bitirecekse dört usta kırk dört dörde bölersek on bir günde bitirir. Bak bunun da çözümü olabilir. Olabilir yani. Bir öğrencinin altmış sınavdan aldığı puanların toplamı altmış, pardon, bir öğrencinin beş sınavdan aldığı puanların toplamı altmıştır. Bu öğrenci ilk sınavında on altı puan. Çok azalmış Allah'ım. Çok kötü. İlk sınavda on altı puan almış. Geriye, geriye kalan diğer dört sınavdan kırk dört puan almış. Bu öğrenci ilk sınavda on altı puan, diğer dört sınavdan ise aynı puan almıştır. Buna göre son sınavdan kaç almıştır? E şimdi arkadaşlar beş tane sınav oluyor. Bu sınavdan beş sınavdan aldığı notların toplamı altmış. E ilk sınavı on altı. Geriye kaç sınavı kalıyor? dört sınavı kalır. Peki bu dört sınavın notların toplamı kaç? kırk dört. E her birinde aynı not aldıysa kırk dördü dörde bölersek on bir. Demek ki diğer dört sınavdan da hep on bir, on bir, on bir almış. dört tane sınavın toplamı kırk dört yapıyor. Bir tane beşinci sınav, yani ilk sınav on altı, toplam altmış yapıyor. Bak bunun çözümü de olabilir. Yani bir çözüm beş farklı problem ya da bunlarca binlerce probleme karşılık getirilebilir arkadaşlar. Bir çözüm. Yani aynı çözüme sahip olabiliyor farklı problemler. Mantık aynı olduktan sonra. Kısa kenarı beş santim, uzun kenarı yirmi santim olan dikdörtgen bir kartonun içinden kısa kenarı dört santim, uzun kenarı beş santim olan dikdörtgen parça kesiliyor. Yani şöyle bir dikdörtgen parçamız var. Pardon, şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi kısa kenarı beş santim, uzun kenarı yirmi santim. Bu büyük baştaki büyük kartonun alanı ne kadar? beş kere yirmi, yüz. yüz santimetre kare baştaki kartonun alanı. Biz bundan ne yapmışız? Biz bundan kısa kenarı dört santim, uzun kenarı beş santim olan bir dik kartonu kesip çıkarmışız bunu. Geriye kalan alan hangisi? Şurası. Buralar arkadaşlar geriye kalan alan. Tüm alandan kestiğimiz alanı çıkartırsak geriye kalan alanı buluruz. Kestiğimiz alan ne kadar? dört kere beş yirmi. yüzden yirmiyi çıkardığımızda da seksen santimetre kare olacaktır kalan kartonun alanı. Evet.
Emrah'ın babası bir kilometre yol almak için yirmi kuruşluk benzin harcıyor. Bakın bir kilometre yol gittiğinde bu adamcağız yirmi kuruş yirmi kuruş benzin harcıyor. Bir ayda yirmi dört gün işe giden Emrah'ın iş yeri evinden yirmi beş kilometre uzaktadır. Emrah işe gitmek için otobüs kullanırsa bir bilete yüz elli kuruş ödemektedir. Evet, şimdi Emrah'ın iş yeri evinden yirmi beş kilometre uzaktadır. O zaman, o zaman arkadaşlar, o zaman bir günde yirmi beş kilometre yol gidiyor bu kişi, değil mi? E bir kilometrede yirmi kuruş benzin harcıyorsa, yirmi kuruşluk benzin harcıyorsa, bir günde yirmi beş kilometre gidiyorsa, bir günde o zaman, bir günde arkadaşlar, bir günde e, yirmi ile yirmi beş çarparsak iki kere yirmi beş, elli, beş yüz kuruş mu? Yani beş yüz kuruş aslında artık beş lira yapıyor da neyse beş yüz kuruş diyelim şimdi. Kuruş cinsinden yapmış zaten, değil mi? Aynen. beş yüz kuruş harcıyor bir günde. Peki bir iş yerine kaç günde gidiyor bir ayda? yirmi dört gün. yirmi dört günde ne kadar kuruş harcar? beş kere yirmi dört. Sonra sıfır ekleyeceğiz. Bakın kolay çarpma yolu neydi? Sıfırlar yokmuş gibi çarpma yapıp sonra iki, kaç tane sıfır varsa o kadar sıfır ekliyorduk. beş kere yirmi dört yüz yirmi. yüz yirmi ile iki sıfır eklediğimizde yüz yirmi, iki sıfır eklediğimizde bu şekilde. Yani on iki bin kuruş, on iki bin kuruş e, arkadaşlar benzin parası oluyor bir ayda Emrah'ın babasının. Peki Emrah'ın babası işe gitmek için otobüs kullanırsa bilete yüz elli kuruş ödemektedir. İşe gidip gelmek için otobüsü tercih eden Emrah aylık yol masrafını kaç lira azaltır? Şimdi bir giderken yüz elli kuruş veriyor, bir de gelirken yüz elli kuruş veriyor otobüse, üç yüz kuruş. Günde üç yüz kuruşla üç yüz kuruş verip işe gidip gelebiliyor. Kaç gün gidiyor bu, bu Emrah'ın babası? yirmi dört gün. üç yüzde yirmi dördü çarptığımızda üç yüzde yirmi dördü çarparsak arkadaşlar üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. yedi bin iki yüz kuruş. yedi bin iki yüz kuruş ee, masraf yapıyor arkadaşlar. yedi bin, on iki binden yedi bin iki yüzü çıkartırsak, on iki binden yedi bin iki yüzü çıkarttığımızda sıfır, sıfır, bir onluk kaldık. ondan iki çıktı sekiz. Burada bir kaldı. on birden yedi çıktı dört. Bu şekilde oldu. Nerede hata yaptık? Aylık yol masrafını kaç lira azaltır?
Şimdi arkadaşlar biz burada şu açıdan hata yaptık. Ya, otobüse gidip gelirken gidiş gelişi hesapladık da oto, arabayla gidip gelirken gidiş gelişi hesaplamadık. Şöyle olacak. E şimdi on iki bin kuruş gidişte harcıyorsa bir de gelişi var bunun. Yani yirmi dört bin kuruş harcar. E, arabayla gidip gelirse. Otobüste gittiğinde yedi bin iki yüz kuruş harcıyor. Çıkarırsak şimdi oldu. ondan iki çıktı sekiz. on üçten yedi çıktı altı. yüz altmış sekiz. Yani on altı bin sekiz yüz kuruş. Bu da zaten T L olarak yüz altmış sekiz T L daha az verir. Arkadaşlar yüz altmış sekiz T L şu günde ciddi anlamda iyi bir kar yani. O yüzden otobüsü tercih etmek gerekiyor. Tabi otobüste de şimdi hani tam çı-, iş çıkış saati, yani gidiş saatine denk gelmesi lazım ki rahat bir şekilde gidip gelinebilsin. Evet. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu şekilde ilk başta sadece gidişi hesaplamıştık. O yüzden hata oldu ama hem otobüs, arabayla gidiyorsa hem de bir de geri gelmesi var. O yüzden gidiş geliş yirmi dört bin kuruş harcıyor. Yani iki yüz kırk lira harcıyor. Ee, biliyorsunuz yüz kuruş bir lira yapıyor. Yani para birimimiz olarak. yirmi dört bin kuruş harcıyor. yedi bin iki yüz kuruşu otobüste giderse harcayacak. Gidiş geliş. Çıkardığımızda yüz altmış sekiz, yani on altı bin sekiz yüz kuruş, o da zaten yüz altmış sekiz T L'ye karşılık geliyor. Dediğimiz gibi bizim para birimimizde şu an arkadaşlar biliyorsunuz sizler de yüz kuruş bir liraya karşılık geliyor. bir lira. yüz kuruş bir liraya karşılık geliyor. iki yüz kuruş iki lira. Dolayısıyla on altı bin sekiz yüz kuruş yüz altmış sekiz liraya karşılık gelecek. yirmi dört bin kuruş da iki yüz kırk liraya karşılık geliyor. Bir mobilyacı altı yüz liraya aldığı dolabı dokuz yüz liraya satıyor. Çok güzel. dokuz yüzden altı yüz çıktı. üç yüz lira kar ediyor. Bravo. İyi kar. Dolabı alan müşteri dolabı beğenmeyip geri getirince yedi yüz liraya geri alıyor. Sonra başka bir müşteriye aynı dolabı sekiz yüz liraya satıyor. Evet. yedi yüz liraya geri alıyor. sekiz yüz liraya satıyor. Şimdi yedi yüz liraya alıp sekiz yüz liraya başkasına satıyorsa yüz lira daha kar ediyor. Başta da üç yüz lira kar etmişti. Toplamda dört yüz lira kar elde eder arkadaşlar. Veya şöyle de olabilir. İki farklı dolap almış gibi düşünebilirsiniz. Birini altı yüz liraya almış, birini yedi yüz liraya almış. altı yüz, yedi yüz daha bin üç yüz lira cebinden çıkmış. Kaça satmış bunların ikisini? Birini dokuz yüz lira, birini sekiz yüz liraya. dokuz, sekiz, on yedi, bin yedi yüz lira daha, e, satmış. Dolayısıyla yine dört yüz lira kar ettiğini bu şekilde de bulabilirsiniz. Veya başta üç, altı yüze alıp dokuz yüze satarsa üç yüz lira kar elde eder, elde eder. yedi yüze alıp sekiz yüze satarsa yüz lira kar elde eder. Toplamda da dört yüz lira kar elde eder. Yani fark etmez. İster böyle düşünün, isterseniz böyle düşünebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu son sorumuzdu. Dersimizin bir sonraki dersimizde yine buna benzer sorular gelecek. Mesela hemen şöyle göstermem gerekirse. Bir sonraki problemimizde arkadaşlar burada kardeşleri var. Kardeşler var. Bunları yani yaş problemi sorusu olacak. Çünkü günlük hayattan problem deyince alışveriş, yaş problemi sorusu hep bunlar günlük hayattan problemler. Biz şu an e, günlük hayattan problemlere giriş yaptık. Bir sonraki dersimizde de yaş problemlerine devam edeceğiz. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.